Katılmak suç falan değil. Taziyelere katılmak taziye sahibinin acısını paylaşmaktır. Kimse çocuğunun terörist olmasını, kimse çocuğunun kötü olmasını falan istemez, ölmesini de istemez. Bu ayrı insani bir şeydir, geleneklerimizde olan bir şeydir. Ama vahşi bir terör eyleminde, tüm kamuoyunu e, infiale sürükleyen bir eylemde milletin vekili olarak gittiğiniz zaman ve orada konuşma yaptığınız zaman o olayı e, sahiplenme anlamında e, toplumda bir sıkıntı yaratıyor. E, benim sosyal medyamda işte katıldığım bir e, Y P G'linin taziyesini, e, görüntülerini, şeylerini vermişler. İşte sizin milletvekiliniz de katıldı, siz işte H D P'ye şunu söylerken sonra da Sayın Kılıçdaroğlu ana muhalefetin lideri olarak bizzat çıkıp yani bunu dile getirmesini hayretle izledim ben açıkçası. Yani bunu sanki saklayacakmışız gibi işte siz bunu böyle diyorsunuz ama sizin milletvekiliniz de katıldı. Evet, ben katıldım. Yalnız Sayın Kılıçdaroğlu az biliyor. Ben bir değil birkaç defa katıldım. Ama benim katıldığım bütün e, taziyeler e, Şengal'de ve Kobani'de IŞİD'le savaşırken yaşamını yitiren o günkü Y P G'lilerin e, taziyeleriydi ve ailesini tanıdığım, babasını, ailesini tanıdığım insanlardı. Ailesine taziyeye gittim. Bundan hiç gocunmam, çekinmem, bunu da saklamam. E, bununla ilgili de dokunulmazlık kalkacaksa ilk oyu da ben veririm. Hiç e, sorun değil mi?